Rüyada yorgan görmek, rahatlık ve kuvvete, emniyete, dinlenmeye, faydalı bir kadına, erkeğin birlikte yatacağı kadına, yorgan ve çarşaf güçlü, güvenilir, güzel bir kadına, yorgan ve çarşafa büründüğünü görmek evlenmeye, yorgan alıp içinde uyumak evlenmeye, rahata ermeye delalet eder. Rüyada yorgan görmek erkeğin kendisiyle yatacağı kadına işarettir. Rüyada geceleyin bir yorgan alıp ve onun içinde uyuduğunu gören kimse bir kadınla evlenir veya rahatlığa kavuşur. Yorgan rahatlık ve kuvvettir. Bazı tabirciler yorgan faydalı bir kadındır dediler. Yorgan emniyet, rahatlık ve dinlenmeye de işarettir. İmam Nablusi'ye göre rüyada yorgan görmek erkeğin kendisiyle yatacağı kadına delalet eder. Rüyada geceleyin bir yorgan alıp ve onun içinde uyuduğunu gören kimse bir kadınla evlenir veya rahatlığa kavuşur. Yorgan rahatlık ve kuvvettir. Bazı tabirciler yorgan faydalı bir kadındır dediler. Yorgan emniyet, rahatlık ve dinlenmeye delalet eder. Seyyid Süleyman'a göre yorgan görmek zevce ile tabir olunur. Rüyasında yorgan satın alan evlenir veya bir cariye alır. Yorganının çalındığını yahut yandığını gören ya karısıyla kavga eder yahut ondan boşanır. Yani aralarında mutlaka ayrılık olur. Yorganının yırtık veya kirli olduğunu görenin karısı ahlaksızdır. Vefasız ve sevgisizdir. Siyah yorgan layık olan için alimlik ve zahitliktir. Rüya sahibi buna ehil değilse üzüntüye düşer. Cafer-i Sadık yeni ve temiz bir yorganı şunlarla tabir ediyor. Alim zevce, bakire bir cariye, şeref ve makam.